Oyun çok eğlenceli ama çok açım. Ne yiyeceğim? Ne oldu kızım? Acıktın mı? İşte sıcak çorba. Iıı, iğrenç.
Sucuk ister misin?
Ne istiyorsun tatlım? Özel bir şeyim var. Büyük anne, gözlüklerini tak. Bu kaktüs. Hayır, bunların hiçbirini istemiyorum. Açlıktan öleceğim. Dinleyin. Size yarışma teklifim var. Hmm, patlamış mısır istiyorum.
Ha, çok kolay. Ne? Aa, anladım.
Torunuma bak, hay hay. Az konuşun, çok yemek yapın.
Hey, tavam yok, ne yapacağım? Pekala, bir fikrim var. Kolama ihtiyacım olacak. İlk olarak dibine kadar içmeliyim.
Oh, man.
Bitti. Şimdi kutuyu küçük bir bıçakla keselim. Mumu koyalım ve işte karşınızda patlamış mısır ocağı. Sadece mısırları koymak kaldı. Harika! Patlamış mısırları yakalamalıyım yoksa dağılacaklar. İşte bu. Nefis. Hadi ama alkışa gerek yok. Sıra sizde.
Tamam, başlayalım. En iyi şekerli patlamış mısır yapacağım. Bunun için karamelli şekerler lazım. Onları mısır taneleriyle birlikte tavaya koyacağım ve biraz bekleyeceğim. Lezzetli karamel patlamış mısırım hazır. Nefis. Harika ama daha iyi bir fikrim var. Torunuma renkli patlamış mısır yapacağım. Tanelerle beraber tavaya biraz bonibon koyacağım. Vay, çok komik patlıyor. İşte bu. Torunum bayılacak.
İlginç görünüyor.
Pekala, tadına bakalım. Mükemmel. Hey, çekin elinizi, sizin değil. Sonunda. Hangisinden başlasam? Bunu deneyeceğim. Ee, hayır. Lezzetli ama tuzu yok. Bu iyi görünüyor. Deneyelim. Çok güzel. Harika. Bu da ne? Renkli patlamış mısır mı? Çok lezzetli. Büyük anne, aferin.
Hmm, tadı nefis. Şimdi sushi istiyorum.
Sushi mi? <laughs> Komik isim.
O ne? Yapabilirim.
Bir saniye, balık nerede?
İlk önce balıkları parçalara ayıracağım. Hiç kolay değil. Zor bir şey yok, bakın.
Eğlenceli ama hala balığım yok. Tatlım, biraz verir misin?
Hayır.
Tamam. Büyük anne, bir parça verir misin?
Anca rüyanda.
Ne yapacağım? Bir fikrim var. Kendim yakalayacağım. Balık tutmaya gidiyorum. Burası güzel görünüyor. Hey balık! Hadi rastgele. Ne kadar büyük olursa o kadar iyi. Ha? Ne bu? Teneke mi? Hayır, ihtiyacım yok. Tamam, tekrar deneyelim. Bir şey ısırıyor. Hey! Bu da ne? Eski botlar. Iıı, felaket. Umarım bu sefer şanslı olurum.
Please.
Ha? Bir şey yakaladım. Sonunda. Yaşasın. Artık sushi yapabilirim.
Ay, her tarafım pirinç oldu. Ha? Yakaladın mı?
İnanamıyorum. Tabii ya. Şüphen mi vardı? Yemek yapma zamanı. İşte sushi dilimleri. Bak, seninkinden daha farklı.
Nasıl yaptın? Neredeyse bitirdim. Büyük bir sushi yapacağım ve torunum çok sevecek. Bitti. Nasıl çabucak bitirdiniz? Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ah, sakinleşmeliyim. Ne? Tabağım kömüre dönüştü.
Haline bak.
Bakalım neler hazırladınız. Güzel görünüyorlar. Bu hariç. Bunları denemeyi tercih ederim. Harika görünüyor. Tadı da leziz. Aferin baba.
Yummy.
Vay, kocaman sushi. Deneyeceğim. Ama nasıl? Gerçekten sinir bozucu. Olmaz. Yani kazanan babam. Tebrikler. Vay, şimdi de dondurma istiyorum.
Aa, ne seveceğini biliyorum. Oreo'lu dondurma yapacağım.
Harika fikir.
En önemli şey çekiç.
Tatlım, iyi misin? Sanırım delirdi.
Sakin olun, her şey kontrol altında. Çekici ezmek için kullandım. Şimdi bardağa dökmeliyim. Hey, çekilin önümden. Süt alalım ve kurabiyelere dökelim. Tabii ki pipet çok önemli. İşte ana adım buz. Soğuk nefesimle bardağı dondurmak için Mentos yiyeceğim. Hazır.
Tatlım çok zekice. Ha, şimdi şaşırtma sırası bende. Bahçemden taze meyveler alacağım. Büyük anne bir harika. Şimdi onları doğru şekilde ezelim. Güçlü ellere ihtiyacım var. Boks eldiveni iyi bir seçim.
Hadi büyük anne.
Dikkat et Çilek, sen de böğürtlen göreceksiniz. Alın bakalım. Aa, sanırım hazır. Ne olmuş yani? Boks benim hobim. Meyve suyumuz hazır. Pasta tüpü ve buz alacağım. İşte sihir. Hadi meyve suyu hazırlayalım ve buzu onunla dolduralım. Lezzetli ve basit. Hadi Lola, sıra sende. Tamam. En sevdiğim vanilyalı dondurmamı yapacağım. Bardağa krema dökelim ve çikolatayı eritelim.
Aa, çikolata, bayıldım.
Ağır ol. Senin değil. Çikolatayı suda bekletip kremayı dondurucuya götüreceğim.
Lola gitti, büyük anne uyuyor. Çikolatayı deneyeceğim, kimse fark etmez. Hmm, nefis. Biraz daha istiyorum.
Krema donmuş. Çek ellerini. Her yeri batırdın. Bir an için gittim. Devam edelim. Dondurmayı çikolataya batıralım. Ve işte dondurma çubuğu. Biraz da renkli malzemeler ekleyelim. Ve hazır. Harika.
Hey büyük anne, hala yarışmadayız.
Hmm, nereden başlasam? Bu oldukça iyi. Deneyelim. Hmm, leziz.
Awesome!
Burada ne var?
Okay.
Vay, tadı meyve gibi.
Cool!
Bu da güzel görünüyor. Tadı da nefis. En sevdiğim Oreo. Seçmek o kadar zor ki.
Come on!
Yine de Oreo dondurmasını seçiyorum. Aferin baba. Vay, pizza istiyorum. Pizza mı? Tamam.
Yapabiliriz.
Neden olmasın? O zaman başlayalım. İlk önce ellerimi una batıracağım. Böylece hamur yapışmayacak. Ah, keşke yapmasaydım. Apçı! Apçı!
Dikkatli olur musun?
Hamura dönelim. Aynı İtalyan restoranlarındaki gibi. Harikasın. Hadi ama çok basitti. Ah, sanırım abarttım.
Evet, biraz. Pizzaya iyi bir sos lazım. Biraz domates sıkacağım.
Ne yapıyorsun evlat? Ah.
Aa, yanlışlıkla oldu.
Yemek nasıl pişirilir göstereyim. Hiç peynirsiz pizza olur mu? Daha fazla gerekli. En iyi yemeği yapacağım.
Ha, bir fikrim var. Bak büyük anne, geç oldu.
Haklısın, uyumalıyım.
Nasıl alacağım? Ha, ne yapıyorsun?
Hamuru alacağım. Yaşasın. Başardım. Aa, aa, aa!
Aa, göremiyorum.
Aa, neler oluyor hayalet? Al şunu. Ah, tamam. Yemek pişirmeye devam. Ah Nick, hamurumu yakalamışsın. Teşekkürler. Pekala, pizzama biraz sucuk ekleyeceğim. Hamurun üzerine eşit şekilde dağıtıyorum. Biraz da domates ekleyelim. Şimdi fırına koyalım. Benimki daha güzel. Pekala, fırına koyalım. Keşke çabuk olsalar, kızımız sinirleniyor.
Aa, ne? Neredeyim? Bir dakika, bitti mi? Pizzama ne oldu?
Peki hangisinden başlasam? Bu ne? Pizza değil, hamur. Ee, iğrenç. Ah, bunu sevmedim. Lezzetli görünüyor. Tadı da nefis. Aferin anne. Bu da ne? Hadi deneyelim. Hmm, bol peynirli. Sevdiğim gibi. Büyük anne, sen kazandın. Biliyordum. Teşekkürler tatlım. O. İlk önce jelibon bir ayıcık istiyorum. Çabuk olun.
Jelibon mu? Sorun değil. Üstelik pişirmesi de kolay. Biraz jelatine ihtiyacım var. Tabii ki fazlaca şeker. Şimdi daha iyi. Torunumun çok hoşuna gidecek.
Şimdi farklı gıda boyaları kullanacağım. Sarı, yeşil ve kırmızı. Bunlar onun en sevdikleri. Jöleyi bu sevimli şekillere dökeceğim. Hmm. Çok güzel. Bu kadar. Tek ihtiyacım olan donana kadar beklemek. Ah, dikkatim dağıldı. Başlamam gerek. Ah, jelatin paketinin üzerinde bir tarif var. Oldukça basit görünüyor. Tatlanması için biraz elma suyu ekleyeceğim. Bu benim en sevdiğim.
Ah amatörler sizi. Ne hoş, rekabet edecek kimse yok. Hiç kimse benim aşçılığımla yarışamaz. Jelibon ayım tablo gibi olacak. Bunun için doğru kalıba sahibim. Harika! Tek ihtiyacım olan onu soğutmak. Kalınlık ideal. Tabağa alalım ve hazır.
Jölem solgun görünüyor. Ben de biraz renk katsam nasıl olur? Hmm, aslında daha çok slime gibi görünüyor. Ne yapacağım?
Hmm.
Ah Lola, daha öğreneceğin çok şey var. Bu kalıbı al ve bir ayı şekli çıkar. Teşekkürler büyük anne. Bu tam olarak ihtiyacım olan şey. Basit bir el hareketiyle slime'ım şirin bir jelibon ayıya dönüşüyor. Stacy, biz hazırız. Bakalım neler yapmışsınız. Ne güzel küçük jelibon ayıcıklar ve çok lezzetliler. Sıradaki ne? Garip görünüyor. Aa, çok ekşi. Vay canına. Ne büyük bir ayı. Çok lezzetli. Şef, sen en iyisisin. Şimdi bunu istiyorum. Biraz sıcak çikolata. Harika fikir Stacy. Sıcak çikolata pişirmek alfabeyi öğrenmek kadar kolay. Çikolataları bardağın içine aldım. Tek ihtiyacım olan biraz kaynar su eklemek. Harika kokuyor.
Aman tanrım.
İçeceğimi pişirmeye başlamanın tam zamanı. Biraz taze süt olmadan sıcak çikolata olmaz. Isıtmam gerek. Şimdi birkaç parça sütlü çikolata koyup düzgünce karıştıracağım. Hazır. Bardağa dökeceğim.
Çok havalı. Şurada biraz krem şanti olmalı.
Denemek için sabırsızlanıyorum. Bir yudum alacağım.
İşte buradalar. İçeceğim nerede? Lola, sen mi içtin? Nasıl olur?
Aa!
Sana bana ait olanı almamayı öğreteceğim.
Ah şu aile kavgaları. Benim yapacak başka işlerim var. Ah çikolatam çoktan erimiş. Sadece basit sıcak çikolata değil, marshmallowlu süper havalı çikolata bombaları da pişireceğim. Çikolatayı kalıba eşit şekilde yayılması için biraz sallayacağım ve buzdolabına kaldıracağım. Birkaç dakika bekliyoruz ve lezzetli çikolata bombalarım hazır. Stacy'nin sadece biraz süt eklemesi gerekecek. Güzel görünüyor. Eminim onu beğenecektir. İşi şefinden öğrenin.
Bu bardakta neden bu kadar az çikolata var? Bu garip, denemek istemiyorum. Vay canına. Nedir bu? Çikolata bombaları mı? Çok havalı. Tadı nasıl merak ediyorum. Harika. Ve son olarak büyükanneden bir içecek. Beğendim büyükanne, sen kazandın. Hmm. Buldum. Donut istiyorum.
Haha, bu çok kolay.
Ben donut uzmanıyım. Onları gözüm kapalı pişireceğim. Lola, büyükanneye yardım et. Hamurla başlayacağım. Tüm oranları ezbere biliyorum. Bu yüzden malzemeleri karıştırmak zor olmayacak.
Bütün bunlar benim için çocuk oyuncağı. Kolaylıkla pişirmem gerek. Bunun için özel bir fırınım var. Biraz yağ ekleyelim, hamuru dökelim ve birkaç dakika içinde donutlarım hazır olacak. Onlar pişerken üst malzemeyi hazırlayacağım. Beyaz çikolatadan yapacağım. Bu yüzden tek ihtiyacım olan çikolata parçalarını mikrodalga fırında eritmek. Donutlar hazır.
Vay, hala sıcaklar. Şimdi üzerine eritilmiş çikolatayı ekleyeceğim. Son dokunuş olarak yenilebilir altın serpelim. Bu benim lezzetli donutlar elde etmek için orijinal tarifim.
Havalı görünüyor. Ben donut pişirmeyi bilmiyorum. Bir fikrim var. Bu halka şeklindeki rulolar tıpkı donut gibi görünüyor. Sadece onları süslemek gerekiyor. Biraz Nutella eklemek her zaman iyi bir fikir. Ne kadar çok o kadar iyi. Havalı. Burada bir şeyler olmalı. İşte burada. Ah, biraz dökelim. Bu gerçekten harika.
Büyük anneniz de neredeyse hazır.
Ha, bir fikrim var. Bakalım büyükanne suda donutları nasıl kızartacak?
Harika bir fikir Lola.
Hazır olmalı. Donutumun nesi var? Hala hamur. Peki biraz süslesem nasıl olur? Hmm. Bu donutta bir sorun var. Bu hamur kalmış, pişmemiş. Hayır, hiç iyi değil. Sıradaki nasılmış? Bu donut daha iyi görünüyor. Ah, neden bu kadar sert? Felaket. Umarım şef beni hayal kırıklığına uğratmaz. Evet, tam olarak istediğim buydu.
Rica ederim.
Şimdi çırpılmış yumurta istiyorum.
İyi seçim.
Ya nerede? İşte buldum. Torunum çırpılmış yumurtayı sever. En sevdiği kahvaltı. Ve onun en sevdiği tarifi biliyorum. Bu kalbi çok beğenecek.
Çok basit. Çırpılmış yumurta yapmak çok sıkıcı. İmza tarifimi kullanacağım.
Vay!
Evet büyük anne, sen de hayal gücünü kullansan iyi olur. Pastırmam tavada. O kızarırken ben biraz yeşil maydanoz doğrayacağım.
Yemeğim neredeyse hazır. Bakın havaya atıp çevirebilirim. Ah, başarısız oldum. Tüm çabam boşuna gitti. Bir B planım olduğu için şanslıyım. Stacy jöleli pastırmalı yumurtama bayılacak.
Çırpılmış yumurtam hazır. Harika kokuyor.
Yemeğim gerçek bir sanat olacak. Stacy bundan hoşlanacak. Deneme zamanı.
Büyük anneyle başlayacağım. Neyi sevdiğimi bildiğinden eminim. Lezzetli ve güzel görünüyor. Şefin yemeği de başarılı. Bayıldım. Lola, seninkine bakalım. Vay, jöle bunlar. İşte kazananımız.
Hmm. What?
Ve son olarak benim için bir sosisli sandviç yapın. Hadi, bekliyorum. Sosisli sandviç iyi bir fikir ama yine de çok abur cubur. Sağlıklı bir sosisli sandviç tarifim var. Marul yapraklarını sandviç olarak kullanacağım ve sosis yerine havuç alacağım.
Hey, kim bana havuç kabuğu fırlatıyor?
Büyükannenin fikri harika. Ben de sıra dışı bir sosisli sandviç yapacağım. Sosisin içine biraz spagetti batırıp kaynatacağım. Bir kirpi gibi görünüyor. Tıpkı gerçek gibi. Spagetti ile sosis hazır. Ondan sadece sosisli sandviç yapmam gerek. Kulem hazır gibi görünüyor. Görüyorsunuz. İmza tarifleriyle övünen tek kişi şef değil.
İşte buradalar. Bütün mutfakta sos aradım. Demek sosis kızardı. Sosisli sandviç yapma zamanı. Hardalsız sosisli olmaz. Daha iyi bir tat için biraz kızarmış soğan ve salatalık turşusu ekleyeceğim. Harika! Sosisli sandviçim hazır.
Biraz soğan da ekleyeceğim ve hazır.
Garip bir sosisli.
Nihayet um, Lola'nın sosisli sandviçi oldukça sıra dışı görünüyor ve hoşuma gitti, lezzetli. Vay canına! İçinde ne kadar çok şey var. Bu şimdiye kadar denediğim en iyi sosisli sandviç. Bu nedir? Aa, bir havuç. Hayır, sağ ol büyük anne. Şef kazandı.
Hayal gücünüzle sizler de harika yemekler pişirin. Yeni komik yarışmaları kaçırmamak için videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutmayın.